Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda lavaş eşliğinde patates salatası var. Bu güzel lezzetli dürümümüz için ilk olarak patates salatamızı hazırlayalım. Patates salatası için patateslerimin ufak olanlarını seçtim. Güzel bir şekilde yıkadıktan sonra tencereme alıyorum. Üzerine su ekleyip kaynatıyorum. Patatesler orta ateşte yaklaşık yirmi dakika içerisinde kaynadı. Pişmediğini anlamak için çatal batırarak da test edebiliriz. Haşlamış olduğum patateslerimin kabuklarını soyuyorum. Çok küçük olmayacak şekilde küp küp doğrayarak hazırladım. Patateslerimin üzerine beş altı adet doğramış olduğum taze soğanlarımı, doğramış olduğum bir tutam roka, tere ve nane ekliyorum. İnce kıyılmış maydanozlarımı ekliyorum. İnce kıyılmış marullarımı ekliyorum. Bir adet kuru soğanı doğrayarak ekliyorum. İsteğe bağlı ekleyebilirsiniz. Patates salatasına çok yakıştığını düşünüyorum. Baharatlarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben baharat olarak pul biber, sumak, karabiber ve çeşni baharatımı kullandım. Sosum için zeytinyağı, nar ekşisi, limon ve tuz kullandım. Bu şekilde hazırladım. Patates salatasının üzerine dökerek karıştırıyorum. Patates salatasına isteğe bağlı mısır da ekleyebiliriz. Yumurta haşlayabiliriz. Salatalık turşusunu doğrayarak ekleyebiliriz. Havuç rendeleyebiliriz. Kırmızı lahana da ekleyebiliriz. Bu tamamen sizlerin damak zevkinize kalmış bir şey. Bu şekilde patates salatamız servis için hazır. Lavaşlarımız için yoğurma kabına bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı şeker, mayamı da ekledikten sonra on dakika mayanın aktifleşmesi için bekliyorum. on dakika bekledikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ve elenmiş unumuzu yavaş yavaş ekliyorum. İlk etapta iki bardak un ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Hamurum kıvama gelesiye kadar üç bardak unumu yavaş yavaş hamuruma ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Ben toplamda beş bardak un kullandım. Hamurumu yoğurma işlemi bittikten sonra üzerini kapatıp otuz dakika dinlenmeye bırakıyorum. otuz dakika sonunda hamurumu tezgahın üzerine alıp küçük bezelere ayırıyorum. Burada ben lavaşlarımın hamurunu mayalı yaptım. Dilerseniz mayasız hamurdan da yapabilirsiniz. Mayalı hamurumu mandalina büyüklüğünde bezelere ayırdım. Tezgahımın üzerine biraz un serptikten sonra bezemin üzerine de çok az un alıyorum. Merdane yardımıyla tavamın büyüklüğünde açıyorum. Burada lavaşın kalınlığını sizlere göstermek istiyorum. Çok ince açmak zorunda değiliz. Tavamızın büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır.
Ocağımın üzerine tabanı geniş olan yapışmaz tavamı alıyorum, ısıtıyorum ve lavaşlarımı tek tek pişiriyorum. Evet, lavaşlarımızı pişirirken ekranda da görüldüğü gibi kabarcıklardan pişip pişmediği belli olacak. Lavaşlarımızı üst üste dizelim ki yumuşak kalsın. Ve lavaşlarımız da bu şekilde hazır. Lavaşlarımızın içerisine gerektiği kadar patates salatasından koyuyoruz. Daha sonra ilk olarak kenarlarından, daha sonra da rulo haline getirecek şekilde sarıyoruz. Patatesli lavaş dürüm bu şekilde hazır. Yanında turşu, ayranla harika bir lezzet, denemenizi tavsiye ederim. Ve bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.